Sokaktaki Adam, Petrol Kralları, Yıkılmayan Adam, Gol Kralı ve Tarzan Rıfkı filmleriyle Yeşilçam'a damga vuran isimlerden biri olan Suna Yıldızoğlu şimdilerde son haliyle gündem oldu. 69 yaşında olan ünlü ismin son halini görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Suna Yıldızoğlu'nun kızının kim olduğunu ilk defa duyanlar da çok şaşırdı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeşilçam'ın sevilen birçok filminde rol alan Suna Yıldızoğlu, Kemal Sunal ile başrolünü paylaştığı projelerle hafızalarımıza kazındı. Şimdilerde 69 yaşında olan ünlü isim yıllara meydan okuyan güzelliğiyle zaman zaman sosyal medyanın gündemine oturuyor. Sosyal medyayı aktif kullanan ünlü ismin paylaşımları binlerce beğeni ve yorum alıyor. Yıldızoğlu'nu görenler yıllar sizden bir şey götürmemiş, yıllara meydan okuyor, her yaşta güzel gibi yorumlar yapıyorlar. Yeşilçam'ın sarışın güzeli olarak tanıdığımız Suna Yıldızoğlu'nun kızının kim olduğunu ilk defa duyanlar da şaşkınlığını gizleyemedi. Yıldızoğlu'nun kızı meğer kendisi kadar ünlü bir oyuncuymuş. İngiliz Dudley Allen'den iki çocuğu olan ünlü ismin kızı başarılı oyunculuğu ve güzelliğiyle dikkat çeken isimlerden biri olan Yasemin Kay Allen. Annesi gibi oyuncu olan Yasemin Kay Allen'in rol aldığı yapımlar arasında Kavak Yelleri, Muhteşem Yüzyıl ve Şeref Sözü de bulunuyor. Güzel oyuncu son olarak Now TV ekranlarında yayınlanan 9 Oğuz dizisinde Tomris karakterine hayat verdi. Londra'da doğan Yasemin Kay Allen 3 aylıkken ailesiyle birlikte Türkiye'ye geldi. İlk öğrenimini burada tamamladıktan sonra 11 yaşında annesiyle birlikte Avustralya'ya yerleşti. Queensland Üniversitesi'nin sinema televizyon bölümünden burs kazanan güzel oyuncu 18 yaşında Türkiye'ye dönüp Müjdat Gezen Konservatuarı tiyatro bölümünden eğitim aldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.